Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün yabani turplarımızdan çok lezzetli bir kavurma yapacağız. Öncelikle turplarımızı çok güzel bir şekilde yıkayalım. Karbonatlı ve ayrı ayrı sirkeli suda. Daha sonra da sıcak suda ya da buharda biraz haşlayalım. Böylece çok daha lezzetli oluyor. Bizzat denenmiş bir tariftir ve ben çok severim. Haşlamış olduğumuz turplarımız için bir adet soğan kullanacağız ve bir iki tane de tercihe göre yumurta kullanabilirsiniz. Öncelikle soğanımızı ince ince doğramakla kavurmamıza devam edelim. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı tavamıza alalım. Doğramış olduğumuz soğanlarımızı ilave edelim ve biraz pembeleştirelim. Ve turplarımızı ilave edelim. beş dakika daha kavuralım. Zaten haşlanmış olduğu için çok da kolay pişiyor. Evet, turp kavurmamız oldu. İsterseniz içerisine yumurta da kırabilirsiniz. Yumurta da çok yakışır. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Bu tarz yararlı içeriklerin devamlı için abone olmayı ve seven arkadaşlarınızla videolarımı paylaşmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.